Arkadaşlar herkese selam, hepinize iyi çalışmalar dilerim. Ee, L G S sınavına yirmi bir gün kaldı ve biz yirmi bir gün kala karşınıza bu soruyla çıktık arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından bir deneme sorusu gençler ve soru yine çarpanlar ve katlar konusuyla alakalı. Ee, biliyorum çarpanlar ve katlar konusundan fazla soru çözüyoruz ama genelde gençler herkesin zorlandığı sorular çarpanlar ve katlardan geliyor. Geri kalan sorular genelde birazcık daha basit oluyor gençler. Gelin bakalım bu tip soru nasıl yapılıyormuş görelim. Şimdi bir düğün evinde kaselere konularak dağıtılacak olan iki farklı çorba kazanı verilmiş, gösterilmiş arkadaşlar. Diyor ki mercimek çorbası on iki virgül dört litre, yayla çorbası da on altı nokta on altı virgül sekiz litreymiş. Mercimek ve yayla çorbaları eş kaselere aynı miktarda birbirine karıştırılmadan kaselerden taşmayacak ve hiç çorba artmayacak şekilde konulacaktır. Bu tip soruyu okuduğunuzda hemen sorunun nasıl bir soru olduğunu düşünebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İki tane çokluk var arkadaşlar. Bütün var. Bu bütün parçalara ayrılacak. Eş kaselere aynı miktarda hiç artmadan, karıştırılmadan konulacakmış. Bu tip sorular ne sorularıydı? Ortak bölenlerin en büyüğünü yani E B O B sorularıydı diye biliyorsunuz. Hepinizin bildiğini biliyorum gençler. Şimdi her kase bir kaşık ve iki adet ekmek ile servis edilecekmiş. Düğün evinde yirmi iki tane kaşık bulunmakta ama hiç ekmek bulunmamaktaymış. Eksik kaşıklar ve ekmekler satın alınacakmış. Bir ekmek yetmiş beş kuruşmuş, bir kaşık da iki buçuk T L'ymiş arkadaşlar. Eksik kaşıklar ve ekmekler satın alınarak servis tam ve eksiksiz bir şekilde yapılabildiğine göre kaşık ve ekmeklere toplam en az kaç T L ödenmiştir demiş. Arkadaşlar buradaki karışıklığı, hengameyi teker teker çözmemiz lazım. Öncelikle neyi bulmamız gerekiyor? Bu kazanların içerisinden bu kaselere koyduğumuz çorbaların miktarını bulmamız gerekiyor. E, en az sayıda ekmek ve kaşık kullanabilmek için de en az sayıda kaseye ihtiyacımız var. En az sayıda kaseye ihtiyacımız varsa da en fazla bu kaseye koyabilecek çorbayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, ne kadar kaseye fazla çorba koyabilirsek o kadar az sayıda kaseye ihtiyacımız olur. Ve bu soru bizi neye götürür? E B O B sorusuna götürür arkadaşlar. Şimdi on iki virgül dört litre diyor ve on altı virgül sekiz litre diyor. Bakın aşağıda bir litrenin on desilitre olduğunu söylemiş. Virgüllü sayılarla uğraşmaktansa bunları desilitre olarak düşünmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum ben. Ve bu sebepten dolayı yüz yirmi dört desilitre diyorum arkadaşlar. yüz yirmi dört desilitre diyorum. Buna da yüz altmış sekiz desilitre diyorum ki daha çalışması daha kolay olsun. Şimdi hemen yüz yirmi dört ile yüz altmış sekizin ekokunu bulalım gençler. Böldüm ikiye. E, ne çıktı? altmış iki, seksen dört. Bir daha ikiye böldüm. Bu ikileri alacağız. Bu ikiyi de alacağız. Çünkü ikisini de böldü. otuz bir, kırk iki. Arkadaşlar bakın otuz bir ile kırk ikinin ortak bir böleni olmadığı için bundan sonrası bölmeme gerek yok. Benim E B O B'um nedir arkadaşlar? E B O B'um iki çarpı ikiden dörttür. Yani bu iki sayının E B O B'u dörttür. Bu E B O B şu anlama geliyor.
Buradaki kaselerin içerisindeki çorbaların dörder desilitre pardon dörder desilitre olması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi on iki virgül dört litre yani yüz yirmi dört desilitrelik mercimek çorbasından bu kaseler için e, bu e, çorbasına bu kaselere koyarsak eğer kaç tane kaseye ihtiyacımız olur bizim, onu bulmamız lazım. Nasıl buluyorum bunu? yüz yirmi dördü neye bölüyorum arkadaşlar? dörde bölüyorum ve cevabımız otuz bir ne oluyor? Kase olmuş oluyor. Şimdi buraya geldim. Bunu da aynı şekilde yüz altmış sekiz litreydi. dört litrelik kaselere koyarsam kaç tane kaseye ihtiyacımız varmış? Bu da kırk iki kaseye ihtiyacımız varmış deriz. Yayla çorbasını koymak için. Yani toplamda kaç kaseye ihtiyacımız varmış arkadaşlar? Toplam kase miktarımız yetmiş üç kase imiş gençler. Diyor ki her kase bir kaşık ve iki ekmek ile servis edecek. O zaman bize lazım olacak kaşık sayısı nedir arkadaşlar? Hemen söyleyelim kaşık sayısı. yetmiş üç kaseye bir kaşık, her kaseye bir kaşıksa yetmiş üç tane kaşığa ihtiyacımız vardır. Ekmek sayısı nedir arkadaşlar? Her kasenin yanına iki tane ekmek koyacağımız için yetmiş üç çarpı ikiden yetmiş üç çarpı ikiden yüz kırk altı tane ekmeğe ihtiyacımız vardır. Şimdi bizim düğün evinde kaç tane kaşık bulunmaktaymış? yirmi iki tane kaşık bulunmaktaymış. O zaman ne kadar kaşığa ihtiyacım var arkadaşlar? İhtiyaç kaşık diyorum. Bunları küçük küçük not alırsanız bir daha geriye soruyu okumak durumunda kalmazsınız. yetmiş üç eksi yirmi ikiden nedir arkadaşlar? elli bir tane kaşık ihtiyacım vardır diyor. Peki hiç ekmek bulunmamaktadır diyor. O zaman ekmek ihtiyacım nedir arkadaşlar? Direkt yüz kırk altı, hiç elimde ekmek olmadığı için yüz kırk altı tanedir diyorum. Şimdi eksik kaşıklar ve ekmekler satın alacakmış. Evet, geldik son kısma. Bir ekmek yetmiş beş kuruştur diyor. yüz kırk altı ile yetmiş beş kuruşu çarpacağım. Ee, ve kaç T L kaç kuruş olduğunu bulacağım arkadaşlar. Hemen yazalım şuraya. Ekmek için vereceğimiz miktar yüz kırk altı çarpı yetmiş beş kuruş diyorum. Peki kaşık, kaşık içinde iki buçuk T L ödüyormuşuz. elli bir tane kaşığa elli bir çarpı iki buçuk T L ödememiz gerekiyordur. Bakın buradaki bulduğumuz T L cinsinden arkadaşlar. Buradaki de kuruş cinsinden. Hemen şurada sol sağ üst tarafta yüz kırk altı ile yetmiş beş kuruşu çarpayım gençler. beş kere altı otuz, beş kere dört yirmi, yirmi üç, yedi yüz otuz, yedi kere altı kırk iki, dört kere yedi yirmi sekiz, dört de elde otuz iki, yedi kere bir şöyle bir şey çıktı, doğru mu? Bunları topluyorum. Ne bulundu arkadaşlar? on bin dokuz yüz elli bulunmuş oldu. Bu ne anlama geliyor? on bin dokuz yüz elli kuruş demekmiş bu. Ama bunu bizim T L'ye çevirmemiz lazım. Ve bu sebepten dolayı burası kaç çıktı arkadaşlar? yüz dokuz nokta beş T L. İki tane sıfır attım. yüz dokuz nokta beş T L olmuş oldu.
Şimdi bu neydi? Bu kaşığa ödeyeceğimiz paraydı. Bir de ekmeğe ödeyeceğimiz parayı bulalım. elli bir ile iki buçuğu çarpıyorum arkadaşlar. Peki bu elli bir ile iki buçuğu nasıl çarparız? Ben şöyle çarpıyorum. Önce elli bir ile ikiyi çarparım. Ne çıktı? yüz iki çıktı. Sonra da elli biri ikiye bölerim arkadaşlar. yirmi altı buçuktur. Doğru. Yok, yirmi beş buçuk çıktı. Bunların ikisini topladığımızda yüz yedi, pardon yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi virgül beş T L elde etmiş oluruz. Bu T L cinsinden olduğu için yüz yirmi yedi virgül beş T L'dir deriz. Burada ekmeğe vereceğimiz paradır arkadaşlar. Hemen kaşığa yüz dokuz buçuk veriyormuşum. Ekmeğe de yüz yirmi yedi buçuk veriyormuşum. Bu ikisini topladığımızda iki yüz otuz yedi T L en az ödeyeceğim miktar olmuş olur. Yani cevabımız A seçeneğidir gençler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bugünün sorusu buydu. Bir sonraki derste kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.